Merhaba Yıldız Haber takipçileri, Çıkışa Gel programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. yirmi üçüncü Mürsel Gülmez Tiyatro Günleri son hız devam ediyor. Bugün Koleksiyoncu isimli oyunuyla Iris Sanat Tiyatrosu'nun izleyenleriyle buluşacağız. Gelin hep birlikte izleyicilerin fikirlerini öğrenelim. Evet, Tahir Bey bizlerle. Tahir abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Oyunu izledin. Ee, sana sormadan önce kendi fikrimle başlamak istiyorum. Bence güzel mesaj içeren bir oyundu. Sen ne düşünüyorsun? Sen o mesajı alabildin mi? Sence seyirci o mesajı alabildi mi?
Bence Bulancak Sanat Tiyatrosu'nun zaten seyircisi belli bir kapasitenin üstündedir. Yıllardır bunlarla sürekli karşılaşıyoruz ve kendileri de oyun çıkardığımız için. Yani mesajı alıyoruz tabii ki. Almış da bulunduk. Oyun da çok güzeldi. Oyunculuklar da bence çok iyiydi, üst düzeydi. Çok keyifli bir akşam olduğunu düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ederim. Bu sene yirmi üçüncüsü düzenlenen Mürsel Gülmez Tiyatro oyunlarının son günündeyiz. Bugün Karma Sahne'nin oyunu Woyzeck'in Huzursuz Yok Oluşu var. Gelin hep birlikte izleyicilerin yorumlarına bakalım. Evet, Bulancak Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Reşat Bey bizlerle. Reşat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Tiyatro günlerini nasıl buluyorsunuz? Sizce verimli oluyor mu veya bunun sayısının arttırılması gerekiyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla biz genel olarak sosyal demokrat belediyeci anlayışıyla sanatın her türlüsüne, tiyatroya, müziğe, diğer sanat kollarına her zaman destek olmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mürsel Gülmez Tiyatro Günleri çok yoğun, çok kaliteli oyunlarla bir bu akşam son gecesi. Ben de arkadaşlarımla beraber bu gece katıldık. Diğer geceler, diğer başkan yardımcılarımız geldi. Herkes memnun, halk memnun. Biz sanatı birleştirici olarak görüyoruz. Özellikle halkın birbiriyle kaynaşması, ayrıştırma değil birleşmesi için sanata ihtiyacı var. Bu tiyatro olur, müzik olur. Her türlü sanat kolları halkı bir araya getirir. Biz bu yönle bakıyoruz. İnşallah bundan sonra da Bulancak Belediyesi olarak Belediye Başkanımız Necmi Sıbıcı'nın direktifleri doğrultusunda sanatın bütün dallarına elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince destek olacağız.
Evet, Atakan Bey bizlerle. Atakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bugün yirmi üçüncü Mürsel Gülmez Tiyatro Günleri'nin son günü. Woyzeck'in Huzursuz Yok Oluşu adlı oyunla birlikteyiz. Nasıl bir oyun bekliyorsunuz? Geçmişteki oyunları izlediniz mi? Sizce güzel miydi?
Evet, festivali uzun zamandır takip ediyorum. Ee, Karma Sahne'nin daha evvelki oyunlarını da e, izledim. Beklentimiz yüksek, e, güzel bir e, oyun bekliyoruz. E, çok güzel bir e, festival oldu, bir tiyatro e, haftası oldu biz seyirciler adına.
E, önümüzdeki seneyi şimdiden iple çekmeye başladık. E, güzel bir e, tiyatro günüydü. Umarız e, tiyatro salonları hiç kapanmadan e, seyircilerini ağırlamaya devam eder.
Bulancak halkı benimsiyor kültür faaliyetleri.
Kesinlikle Bulancak olsun, Giresun merkezden olsun, diğer ilçelerden olsun biz merkezden geldik e, bu oyunu e, izlemek için. Buranın bir rengi, e, buranın bir tadı bu festival. O yüzden hepimiz için çok kıymetli.
Çok Merhaba sevgili izleyiciler. İbrahim Hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
yirmi üçüncü Mürsel Gülmez Tiyatro Günleri'nin son oyunundayız. Woyzeck'in Huzursuz Yok Oluşu. Sen de bu sektörün içinde olan birisi olarak nasıl yorumlarsın? Tiyatro günleri sence beklenildiği gibi mi veya beklenildiğinden daha mı iyi?
Bence e, beklenildiğinden daha iyi. Çünkü Mürsel Gülmez Tiyatro Günleri bu yirmi üçüncüsü. E, Mürsel talihsiz bir kazayla gitti. bin dokuz yüz doksan dokuz depremine su götürmüştü. Geri dönüşte onu kaybettik. E, ve gerçekten bize Eğitim Sen Tiyatrosu'nun bir yol oyunuyla doksan dokuz yılında başlamıştık. doksan sekiz doksan dokuz eğitim öğretim yılında. Bize e, o oyunda çok güzel dokunuşlar verdi. İlk oyunumuzdu. Ondan aldıklarımızı da biz yol aldık. on üç oyuna imza attık Eğitim Sen olarak. Ve Mürsel Gülmez kaybettiğimiz yıl doksan dokuz iki bin yılında da Taziye'yi oynadık. Ee, Kamil Coşkun Çetinalp yönetmişti. Benim de yönetmenimdir. Ondan çok şey öğrendik. Bu oyunla yirmi üç kere oynadık bu oyunu. Mürsel Gülmez'in kaybına destek idi Bulancak Sanat Tiyatrosu'na. Ve oradan sonra da biz, e, on iki oyun daha oynadık. Ben otuz iki yıl öğretmenlik yaptım. Tiyatroyu çok önemserim. Her yıl öğrencilerimle birlikte tek çalıştığım altmış sekiz öğrencim olan bir okul olan Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinin kırk kilometre dağ köyünde o, e, bütün etkinlikleri tek başıma yaptım öğrencilerimle. Hem tiyatro hem koro hem skeçler hem folklor yaptım. Tiyatroyu önemsiyorum. Çocuklarıma da bunu salık veririm. Öğrencilerime de. Çünkü insanı yeniler, topluma kazandırır, kendine güven getirir tiyatro. Çok önemli. Bulancak'ın zaten tiyatro bakımından da bir altyapısı var. Bu çok güzel bir şey. Yalnız salonumuz yetersiz. Sayın Başkanımız bu konuda söz vermişlerdi. Bir dört beş yüz kişilik bir salon gerekiyor Bulancak'a bu tür etkinlikler için. Ama mevcut salonumuz okul e, müsamereleri için, okul tiyatroları için olması gerekiyor. Biraz dizayn edilmeli, biraz konfor verilmeli diye düşünüyorum. E, Mürsel Gülmez gerçekten Bulancak'a bir e, öyle bir harçla bir yapı temeli attı ki bu temel üzerine otuz yirmi üçüncüsünü e, kutluyoruz. Mürsel Gülmez Tiyatro Günleri'nin uyguluyor, yapıyoruz ve güzel oyunlar geliyor. Ben e, çok keyif aldım oyunları izlemekten.
Ee, insanlar tiyatroda kendini buluyor. Atıyorum, hayatın içerisinde ne varsa sahnede de o vardır. Bir küfür varsa sahnede küfür vardır. Çünkü tiyatro hayatın aynasıdır. Aynaya baktığımızda tiyatroyu görürüz. Bu da bir de tiyatro olan ülkede kötülükler, çirkinlikler sürüp gitmez demiş Nietzsche, ünlü düşünür. Yani biz tiyatroyla topluma insan yetiştirmede bir eğitim, öğretim yapmış sayılıyoruz. Biz e, çocuklarımıza bunu salık vermeliyiz. Mutlaka tiyatro oynama. Bir drama, yaratıcı drama olabilir. Okullarda öğrenciler bu gereksiz iş dememeli. Çocuklarına tiyatro yaptırmalı. Hatta ben Bulancak Bridge Kulübü Başkanıyım. Bridge de oynatmalı. on bir yaşından itibaren bridge de oynanmalı çocuklarımız. Neden? Çünkü elli iki kağıdıyla oynanılan tek spor dalı bridge'tir dünyada. Tek spor dalı satranç düşündürür. Bridge oynayan insan Alzheimer ve Parkinson hastalıklarına yakalanmaz. Zira bridge insanı düşünür. Yatağa yattığınızda da düşünür. Ben kırk yıldır bridge'le iştigal ediyorum. Bridge oynuyorum. Başka da bir oyun oynamadım. Satrançta bitiririm ama şimdi bunun yanı sıra gelelim tiyatroya. Tiyatro her sene kendi üzerine koyarak geliyor Mürsel Gülmez Tiyatro Günleri ve buraya gelen beşer, altışar e, yıllık gelen insanlar var. Peş peşe geliyorlar. Demek ki bu insanların burada Bulancak'ta bir şeyler görüyor. Seyircinin tepkisi de çok güzel. Ben tiyatro dolu günler diliyorum size de. E, verdiğiniz destek adına, tiyatro adına, Mürsel Gülmez adına, günler, Mürsel Gülmez Günler adına da teşekkür ediyorum.